Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasıl gidiyor hayat? Bugün sizlerle Spiral Roll oyununu oynayacağız. Eğer bu oyundan daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve haydi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Şimdi bunu böyle tıklayıp gidiyoruz. Gidiyoruz. Ve veriyoruz. Şimdi yine kendimiz gidiyoruz. Ve beşinci sırada yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine gidelim. Gidiyoruz. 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 Oha çok büyüdü lan. Şimdi böyle veriyoruz. Şimdi yine de kendimizi yapıyoruz. Gidiyoruz ve veriyoruz arkadaşlar. Ve kazandık. Şimdi üçüncü leveldeyiz. Gidiyoruz. Tuğlaların üstüne atıyoruz. Yine gidiyoruz. Gidiyoruz. Yine tuğlaların üstüne atıyoruz. Okey bebeğim. Yaptık arkadaşlar bunu da. Lanet olsun bu ağaç ne lan? Çok büyük bir ağaçmış. Şimdi gidiyoruz. Hayır yapamadım. Şimdi gidiyoruz. Tuğlaların arasında geçerek bu bölümü tamamlıyoruz. Tamamlayamadık. Çok zormuş yani. Hayır. O demire basmayacaktık arkadaşlar. Gidiyoruz. Haydi bebeğim. Gidiyoruz. Ve yine gidiyoruz. Yine gidiyoruz. Ve böyle yapıyoruz. Gidiyoruz. Hayır. Yine gidiyoruz, gidiyoruz. Yapıyoruz, gidiyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Bu da böyle gidiyor. Ve bu bölümü kazanıyoruz arkadaşlar. Sizinle birlikte kazandık. Gidiyoruz. Huu! Yine gidiyoruz. Yine. Yine gidiyoruz. Tuğlaların arasından geçeceğiz. Bebeğim. Şimdi tuğlaların arasından geçtik. Şimdi yine ne yap ne yapıyoruz ya biz? Gidiyoruz, tuğlaları yıkıp geçiyoruz ve yine yapıyoruz.
Hayır, kaybettim. Hata yaptık. Gidiyoruz. Böyle yapıyoruz. Ve yine gidiyoruz. Yapıyoruz, yapıyoruz ve tuğlaların arasından geçiriyoruz. Şimdi yine yapıyoruz. Ne oldu lan? Hayır, ben bırakmalıydım. Hata yaptık. Hatalar da hep bizi buluyor yani. Lanet olası şey. Tuğla. Lanet olası duvar. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Bu bize yol açır. Sen de yol aç. Haydi bakalım. Haydi. Bunu da veriyoruz. Emojileri gördünüz mü arkadaşlar? Gidiyoruz. Tuğlaların arasında bize yer yapıyor. Kazanacağız galiba ya. Gidiyoruz. Hayır, yapamadım. Allah'ın belası ya. Ne oldu ya? Ne oldu? Konuşamıyorum ya. Hata yapıyoruz, konuşamıyorum. Hatalar beni lanetliyor galiba. Hayır. Ağaca değdi ve tuğlaları kaldıramadı. Kaldır lan. Lan niye uça gidiyorsun? Allah'ın belası ya. Şimdi sen bunu kaldır. Bize yol yap. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Yapıyoruz. Kendimize yolu açtırıyoruz. Yine gidiyoruz. Paraları alamıyoruz ama. Yine gidiyoruz. Yine yapıyoruz. Tıt tıt tırıt. Hayır, lanet olası şey. Yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz ki? Bilmiyorum. Kendim de bilemiyorum. Böyle koyalım. Hayır. Ama çok büyük oluyor yani. Böyle olur ya. Sonra büyük oluyor, sonra bize gidemiyoruz. Gidiyoruz. O duvar açmalısın sen, tamam mı? Kral açtın. Teşekkürler. Şimdi bunu da açarsın. Açarsınız diyeceğim. Açarsınız yani. Sen de bunu. Sen de bunu. Yapıyoruz ve gidiyoruz. Bu turu kazandık arkadaşlar.
Şimdi kaçıncı tur? Dokuzuncu turdayız. Şimdi böyle gidiyoruz. Ve hata yaptık orada. Tamam hadi arkamıza bakmayalım, sonra gidelim. Lanet olası duvarlarda çekil dedik. Şimdi sen de git, bize yol aç. Kralsın. Şimdi böyle. Hayır. Ağaçları kesmem lazım. Ne deniliyor ya buna? Ne deniliyor? Of. Gidiyoruz. Yapıyoruz. Oha. Çok büyük oldu lan. Hayır, hata yapıyoruz. Hep hatalar bizi buluyor. Neden bizi buluyorsun hata? Error yapıyor. Error. Hata değil de error. Error da hata yani. Niye saçmalıyorum ya? Şimdi böyle yapıyoruz. Tahta alıyoruz. Yapıyoruz. Dele gidiyoruz. Şimdi yine de yapıyoruz. Dele gidiyoruz. Kendimize yol açıyoruz. Yine yapıyoruz. Dele gidiyoruz. Böyle alalım, alalım ve atalım. Hayır. Ama yapamadı ki. Benim suçum değil ki. Onun suçu, yapamadı. Haydi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Sorulara bak be. Gidiyoruz, gidiyoruz. Veriyoruz. Ver coşkuyu, kralsın. Şimdi böyle yine yapıyoruz. Gidiyoruz. Yine yapıyoruz. Bunu da veriyoruz. Hadi şimdi yapmaya başlayalım ve tuğlayı kıralım. Kırdık, kendimize yol açtık. Hayır, yapamadım ya. Ve bu turu da sizinle birlikte sonunda kazandık arkadaşlar. Kazandık. Kazandık. Arkadaşlar bu videonun da daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve bay bay.